Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Kızıldeniz'in Aden Körfezi'ne açıldığı noktada bulunan Cibuti, stratejik konumu sebebiyle bölgede siyasi ve askeri nüfuzunu arttırmak isteyen ülkelerin başlıca hedefi haline geldi. Afrika boynuzunda yer alan Cibuti, jeostratejik bakımdan oldukça önemli bir konuma sahip. Kızıldeniz'in çıkışında bulunması ve Hint Okyanusu'na kıyısı olması sebebiyle Babülmendep Boğazı ve Aden Körfezi gibi dünya ticaretinde önemli pay sahibi olan bölgeleri denetleyebilmektedir. Cibuti'nin jeopolitik konumu bölgede siyasi ve askeri anlamda etki ve nüfuz alanı kazanmak isteyen ülkeleri de buraya yöneltiyor. Doğal kaynakları yetersiz olan Cibuti, stratejik konumundan ekonomik gelir sağlamakta ve bu durum bölgede ciddi bir üs yarışına sebep olmakta. Türkiye'de Cibuti'de varlık göstermek isteyen ülkeler arasında. Ülkede Fransa, Çin ve Amerika gibi ülkelerin üsleri bulunuyor. Özellikle Çin'in bölgeye yaptığı askeri ve lojistik yatırım dikkat çekiyor. Türkiye'de ülkede hem ticari hem de askeri varlık göstermek isteyen ülkelerden biri. Geçtiğimiz günlerde Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Cibuti Milli Savunma Bakanı Hasan Omar Muhammed'i Ankara'da resmi törenle karşıladı. İki ülke milli marşlarının çalınmasının ardından gerçekleşen törenin ardından bakanlar basına kapalı olarak görüşme gerçekleştirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada daha sonra ise Bakanlar Yaşar Güler ve Hasan Omar Muhammed başkanlığında heyetler arası görüşme gerçekleştirildi. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu'nun da yer aldığı görüşmede her iki bakan tarafından askeri eğitim işbirliği anlaşması, askeri mali işbirliği anlaşması ve nakdi yardım uygulama protokolü imzalandı bilgisi verildi. Görüşme sonrası Türkiye'nin Cibuti'de askeri varlık gösterebileceği ön plana çıkıyor. Kızıldeniz'e ve Umman Denizi'nin Aden Körfezi'ne kıyısı bulunan Cibuti, bölgedeki ticareti doğrudan gören bir ülke. Bu da Türkiye'yi hem Kızıldeniz'deki ticarette hem de Afrika'da etkili bir ülke yapabilir. Türkiye'nin hali hazırda bölgede Orta Afrika, Somali, Mali, Katar gibi ülkelerde askeri üsleri bulunuyor. Cibuti'nin de bu ülkelere dahil olmasıyla Türkiye'nin kıta ve bölgedeki rolü gitgide artacak.